bizim e, zeytin topladıktan sonra diyor sıkıma götürdüğümüzde bizim topladığımız zeytinleri oraya bıraksak orada hazır sıkılmış zeytin yağlardan alsak olur mu? Şimdi e, Mustafa e, bu karşılıklı anlaşmaya bağlı oraya zeytin getirenlerden bu o, zeytin sıkım fabrikası veya atölyesi diyelim neyse e, ona emanet olarak değil. Ne diyecek? Bu mu vekil tayin edecek onu? Oradakini. Fabrikadaki diye. Fabrikadaki. O yetkiyi verecekler yani. O yetkiyi verecekler. Dolayısıyla ee, o zeytin getirenlerin hepsinden bu yetkiyi aldıktan sonra onlar üzerine tasarruf sahibi olur. Mustafa gözün götürdüğü zeytini sıkıp Osmanlı'ya verebilir. Osmanlı getirdiği zeytini o zaman verebilir. Niye? Yetkili. Onun ee, tasarruf altına girdi o mülk. Değiş Hatta, değiş tokuş yapılmaz yani. yok olmaz. Hatta e, bunun bunu ne daha da böyle artık hiç sorgulanacak tarafının bırakılmaması o atölyede bilecek, o fabrikada bilecek, sahibi de bilecek. Ben götürdüm bunları sana evet. hediye ettim diyecek. Tamam. Evet. Sen de hediye ettin. Ne oldu? Bütün zeytinler adam mülkü istediğini yapabilirler tabi. Ondan sonra adam tuttu, Osmanlı ne kadar zeytin getirmiş de 50 kilo. Sıptır. Bunlar kaç, ne kadar yani? Birkaç şey yapar adam verir ki, tuttun sana hediye ettim dedi. Hmm. No problem. Sıfır hmm. problem oldu şimdi. Ama öbür türlü, öbür türlü bu yapılmadıysa, o zaman çok özür dilerim de hani kabatağı bir Anadolu'da kullanılır Ali'nin külahı Veli'nin külahına geçirmiş olur. O, o, zeytin fabrikasındaki o altına girer, o çok daha daha da girer, kul hakkına girer. Onlara öbürsü kimin zeytinin sıkıldı bana verildi o da bilmiyor. Ama hediye edilmiş olursa, e ben mesela benim getirdiğim zeytinde daha yağlıydı diyelim, daha fazla çıkmış olabilir. 10 kilo da diyelim ki ne kadar yağ çıkar bilmiyorum da mesela olacak kilo diyelim, <laughs> ha, iki kilo diyelim. Ya ama seninkinden bir buçuk kilo çıkıyordu mesela, ha. değil mi? E, bu dolayısıyla hak geçer o zaman hak geçer. Bu yetki varsa, bu şekilde de böyle muamele olursa o zaman olur yoksa karşı.